O buradan Ölmüş, ölmüş insan aldım ya. Bak işte çıktı ya. Ne Bunun da ya. Geliyor. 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 insanlarla karşıya geçmişler boya. Yani. Şimdi sularla da deniz yükseldi. Bu yana gelemiyorlar. Yapılacak bir tek iş var. Yukarıdan bunlara bir elektrikle projektörle yazı okuyacağız. Bir yazı atacağız. Kalsın atmıyorsa biz onu alırız. Yani tehlike yok aslında. Kaç kişi Ama... vermiş onlar kaç kişi ya? Kaç kişi onlar? Üç, üç kişi ver. Bir de çocuk vermiş

25 25 metre Ama bir şey yok yani. Onlar çok var mı yani? Erzak Siz Şu anda durumunu değil. Yok tamam. yok. Tamam, tamam. Bir kıvaz kaybetmeyelim. Ben size yapacağım. Siz başka yerlerle görüşmeyi şartınızdan Çar... <laughs> sabah Zonguldak'tan misafirlerimiz geldi. Hava da güzeldi. Onlarla güzel bir vakit geçirmek iç için köşe ağzına geldik. Geldiğimizde deniz çok güzeldi. E, Botla beraber Donbay Kalesi, şey, e, Donbay Kayası diye bir yer varmış. Güzel olduğunu söyledi. Hep beraber oraya gittik saat tutup deniz biraz dalgalanmaya başladı. Hadi gidelim dedik. İki aile beraber döndük. Tekrar onları almaya gidecektik. Ama görüşte deniz iyice dalgalandı. Bot gidemedi yani. Dalgalardan dolayı gidemedi. Ondan sonra denizin durulmasını bekledik ama görüyorsunuz şu an deniz durmuş durumda. Kaç ne kişi biliyorsun? var şu anda orada? Yiyecekleri falan var mı? Yiyecek her şeyleri var yani. Suları var, içecekleri var. <laughs> Bir tane bayan var, bir tane çocuk var, bir tane de erkek var. Bir aile orada. Peki şu anda ne yapmayı bekliyorsunuz? Yani ne yapılacak? Ee, sanırım denizin durulmasını bekleyeceğiz şu anda. Valikten öyle bir açıklama gelmiş. Kimseye riski yapmayalım. Deniz durulsun ondan sonra o Biz de bekliyoruz. Onların orada durumu gayet iyi. Sürekli telefonda görüşüyoruz. Psikolojileri de gayet iyi. Onları da telkin etmeye çalışıyoruz biz burada. Burada olduğumuzu hissettiriyoruz onlara. İnşallah sağ salim hamza işte bu memur beyin telefonlar yapıyor. Benim telefonum da yazıyor. Evet. 300 bin dolar Ben sabah kadar ayakta. <laughs>